Herkese merhabalar. Bugün size ergenlik döneminde yapılan ortodontik tedavilerden kısaca bahsetmeye çalışacağım. Neden özellikle ergenlik döneminde olduğunu vurguluyorum? Çünkü bu dönemdeki büyüme gelişim bizim için, ortodontistler için çok çok önemli. Bu yaşlarda ortalama olarak on on iki yaş gibi düşünülebilir bu. Kız ve erkek çocuklarda farklılık göstermekle birlikte ve her çocukta kendine has farklılık göstermekle birlikte ortalama yaşlar on on iki gibi düşünülebilir. Bu dönemlerde çocuklar çok hızlı bir büyüme atağına girerler. Bu büyüme atağında kemikler şekillenir, büyüme artar, boy uzaması artar ve bu dönemi kullanarak çenelerle ve iskeletsel problemlerle ilgili müdahaleleri yapmamız gerekir. Ortodontide eğer bu dönem kaçırılırsa ilerleyen yaşlarda çok daha farklı, belki cerrahi müdahaleler gerektirecek birçok problem ergenlik dönemi tedavilerinde çok çok rahat bir şekilde çok daha basit yöntemlerle düzeltilebilmektedir. Özellikle ebeveynlerin aklında bu sürecin kalması çok önemli ortodonti açısından. Çünkü biz çok karşılaşıyoruz. Zamanı, yaşı kaçırılmış oluyor ve çok farklı tedavilerle, daha zor tedavilerle karşılaşıyor insanlar. Böyle bir duruma düşmemek için olabildiğince erken yaşlarda mutlaka ortodontist kontrolünde olmak lazım. Rutin kontrollerle tedavi o anda gerekmese bile mutlaka düzenli olarak devam etmekte çok fayda vardır. Çok teşekkürler, sevgiler, görüşmek üzere.